Merhaba arkadaşlar, ben Emirhan. Bugün sizlere bu videonun adını söyleyeyim ilk önce. Çok gerekli olan, en lazım olan yani şeyler, kıasayol tuşları. Birincisi alt tab. Ben zaten bir tane göstereceğim arkadaşlar. Bildiğimi gösteriyorum. Alt tab'da alt tab'a tıkladığınız zaman, ilk önce alta tıkladığınız zaman böyle bir şey çıkar. Bu sağ sol tuşlarıyla değiştirebilirsiniz. Tab'la değiştirebilirsiniz. Masaüstünü mü tek açık olmasını istiyorsunuz? Alın sizin masaüstü. Ondan sonra alt tab, alt tab. Ondan sonra ben de açın, bunu açın. Bunu açın, pardon ben niye face. Bakın bunlar var. Ee, şeyin Bandicam'ın açmamasını istiyorsanız da Bandicam'a tıklayın. Evet arkadaşlar, sizinle birlikte bir videonun daha sonuna geldik. Bay bay.